Evet arkadaşlar, şimdi e, fuarın girişindeyiz. Bugün e, fuar bitti. E, bayağı bir katılım oldu. Yüzde seksen diyebilirim doluluk oranına. E, bu fuar e, bütün Türkiye'deki alüminyumcuların gelmesi gereken fuar. E, ismi e, R E artı diye geçiyor. E, bu fuarda e, solarla ilgili, güneş enerjisiyle ilgili, yenilenebilir enerjiyle ilgili tüm bilgiler var. E, burada fuar alanını görüyorsunuz yukarıda ve aşağıda. E, bu fuar alanında yaklaşık olarak e, geçen sene elli bin kişi ziyaret etmişti ki iyi bir rakam Amerika şartlarında. E, bu fuarı da tahmin ediyorum ya elli ya altmış bin kişi ziyaret etmiştir diye düşünüyorum. E, Türkiye'den Amerika'ya ihracat yapmak istiyorsanız bu fuarda olmanız gerekiyor. E, bunun gibi bir tane daha fuar var. E, ama e, o bu kadar kalabalık değil. Toplam on beş bin kişi ziyaret ediyor. Dolayısıyla sizin bu fuarda olmanızı e, şiddetle öneriyorum. Ee, özellikle solarla ilgilenenler, alüminyum ekstrüzyon firmaları, farklı sektörlere hitap eden alüminyum firmaları, e, solar panel bağlantı parçaları olsun, alüminyum çerçeve olsun, e, bu fuarda rahatlıkla müşteri bulabilirsiniz. Amerika şartlarında solar panel bağlantı parçası e, satan diyelim. Çünkü çoğu üretmiyor, e, başka yerlerden tedarik ediyor. Yaklaşık olarak on tane firma var. Ve bu firmalar e, bir şekilde tedarik ediyorlar. Şu anda Çin'e yüzde yüz otuz küsür vergi var. Dolayısıyla e, Amerika'ya Türk firmalarını davet ediyoruz. Bir şekilde burada iş yapmalarını, e, buradan e, satış yapmalarını tavsiye ediyoruz. Çünkü burada çok e, alan çok geniş. Herkes evinin çatısına solar panel koyuyor ve elektrik üretiyor. Büyük ihtimalle de siz burada başarılı olursunuz diye düşünüyoruz. Soracağınız bir soru olursa bana ulaşabilirsiniz. E, bilgilerimi bırakıyorum. E, YouTube kanalında da olacak. E, iyi günler.